Şirketler açısından Efehan'ın avukatı bu trafik e, skuter kazasında e, Tokat'ta e, hayatını kaybetti. on beş yaşındaydı Efehan. Onun avukatı hazır. E, öyle değil mi arkadaşlar? E, hemen burada olması lazım ama. E, tamam. on beş yaşındaki Efehan Kılıç'ı görüyoruz. Motosikleti hareket halindeydi. Tokat'ta yirmi üç yaşındaki alkollü sürücü otomobilin hakimiyetini kaybediyor. Refüjü aşıp karşı şeride geçiyor. Motosikletli on beş yaşındaki Efehan'a çarpıyor. Hastanede hayatını kaybetti. Şimdi dört yıl dört ay hapis cezası verildi ama e, bu da görü, görüntüleri ama görüntüleri biraz e, çok net anlaşılmıyor ama aşırı hızdan sonra bir evet çarpma hali var.
Of. Korkunç.
Çok e, detay. E, eğer avukatı hazırsa onunla da tamam buraya verecek arkadaşlarımız şimdi. Evet. E, sizin hoş geldiniz diyelim önce hemen süremiz de biraz süremiz de biraz daraldı ama dört yıl dört ay hapis cezası, bu işin hukuki yönünü ben biraz özetlemeye çalıştım ama siz e, adaletin bu meselede tecelli ettiğini düşünüyor musunuz?
Merhabalar. Evet.
Birinci soru bu. İkincisi de e, tersini düşünüyorsanız ne tür cezalar uygulanmalı ya da burada nasıl bir düzenleme olmalı? Buyurun.
Şimdi katılımcıları öncelikle e, iyi yayınlar diliyorum. Katılımcı arkadaşları da dikkatle takip ettim. Özellikle Sayın İntepe'nin tespitleri son derece doğru. Bakın biz bugün burada hukuki anlamda neleri söyleyersek söyleyelim, her şey kuralların uygulanmasına, denetimine ve etkin ceza yöntemine çıkıyor.
Evet.
Bu yapılmadığı takdirde siz hangi hukuki anlamda düzenlemeyi yaparsanız yapın, hangi cezayı verirseniz verin, bunun önüne geçilemiyor.
Evet.
Şimdi burada Efehan'la ilgili evet verilen cezası sana dört yıl dört ay on beş gün on beş gün hapis cezası verildi.
dört yıl dört ay, evet.
Burada sorun şu, öncelikle yasama organının kazalarla ilgili caydırıcı nitelikte ceza düzenlemesi yapması gerekir.
Evet.
iki bin beş, bir Haziran iki bin beşte yürürlüğe giren yeni ceza kanunuyla bu hususta aslında bir adım atıldı. Bilinçli taksir müessesesi getirildi. Fakat bilinçli taksir müessesesi nedir? Efendim işte alkollü araç kullananlar, kırmızı ışıkta geçenler bu normal kazalardan ayrı tutulmalı ve üçte birden yarıya kadar daha fazla ceza verilmeli şeklinde Türk Ceza Kanunu yirmi ikinci maddesinde bir düzenleme yapıldı.
Evet.
Mahkemelerimiz uygulamada bunlara riayet ediyor. Fakat temel sorunumuz şu: mahkemelerin bu hususta vereceği cezaların alt ve üst sınırları belli.
Evet, biraz önce söyledim, evet belli.
Efendim bir kişi evet iki yılda altı ay, eğer ki birden fazla ölüm varsa iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezası.
Evet.
Fakat temel sorunumuz nedir? Aslında bu mikrofonu bu kararları veren hakimleri de uzatsanız size şunu şu cevabı verecekler. İşin acı tarafı da budur.
Buyurun.
Biz üst sınırdan ceza vermiş olsak bunu ya istinaf mahkemeleri veya Yargıtay bozuyor, kaldırıyor ve cezaları indiriyor.
Evet.
Dolayısıyla cezaların alt ve üst sınırları konusunda mahkeme hakimlerinin takdir yetkisi artırılmalı ve yüksek mahkemelerimiz, Yargıtay'ımız, istinaf mahkemelerimiz hakimlerimizin takdir hakkına olayın niteliğine göre, içeriğine göre, kusur durumuna göre tayin ettikleri cezaların üst sınırlarına müdahale etmemeleri gerekir.
Evet.
Bu müdahale temel sorunumuz.
Çünkü onları vicdanıyla karar veriyor. Ee, bir kanaat kullanıyor.
Elbette, elbette.
Olaydaki vehameti derecelendiriyor kendi vicdanında. Ona göre karar veriyor ama Yargıtay'dan dönüyor diyorsunuz.
Evet. Evet, istinaf mahkemesi bozuyor.
Ya da istinaftan, evet.
Yargıtay'ımız bozuyor. Bu, bu sefer mahkeme hakimlerimiz diyor ki aynen şu cevabı ben alıyorum, zaman zaman konuşuyoruz da bunları. Biz bu kararı şimdi şöyle e, bu Efehan'la ilgili olaya geldiğimiz zaman bakın normalde inanın emsal nitelikteki birçok davada iki yıl bir ay üç yıl civarında hep ceza vermişlerdi.
Efehan'dan aldınız mı öyle bir...
Bu dosyada Efehan'ın dosyasında belki de Erbaa'da en yüksek cezayı verdi mahkeme hakimi.
Evet.
Ama bu cezanın üst sınırı altı yıl ve kanun koyucu bu altı yıllık ceza sınırını neden düzenleme yaptı? Bu hangi olayda verilecek?
Evet.
Bir kişi iki yüz yetmiş yedi promil alkollü olarak suçsuz, günahsız bir insanı, hiçbir kusuru olmayan bir çocuğu öldürdüğü zaman uygulanmayacaksa ne zaman uygulanacak?
Evet. Evet, çok...
Ama mahkemenin eli kolu bağlı.
Evet.
Efendim ben üst sınırı versem istinaf bunu kaldırıyor, Yargıtay bu kararı bozuyor.
Evet, buradan Oğuzhan Bey, evet, çok teşekkür ediyorum.
İş dönüyor, dolaşıyor. Evet.
Yani süremiz de biraz daraldı ama gerçekten çok güzel özetlediniz. O üst sınır meselesinin neden cezanın üst sınırdan verilemediğini ya da hakimlerin hangi gerekçelerle hareket ettiğini.
Evet.
Son bir cümle alayım. Ondan sonra programı kapatmak zorundayız. Süremiz daraldı.
Bakınız şunu şunu söyleyeyim. E, TÜİK verileri elinizde vardır. Medya organlarımız çok daha e, detaylı verilere ulaşabilir ama iki bin yirmi üç yılı içerisinde altı bin beş yüz kırk sekiz tane insanımızı kazalarda kaybetmişiz.
Evet, trafik kazaları.
Bu çok vahim bir tablo. Bakın terörden daha vahim bir tablo önümüzde. Yazık, bu insan, bu ülkenin insan kaynakları yok oluyor. Onun için meclisimiz caydırıcı ceza, cezalar uygulamalı, çıkartmalı kanunla, mahkemelerimizin de hakimlerimizin takdir haklarına, cezalar konusundaki alt ve üst sınıra müdahale edilmemeli.
Evet, biz saygı göstermesi lazım. Peki, çok teşekkür ediyorum Oğuzhan Yenal'a. Ee, çok böyle kısa bir sürede çok etkili bir e, şekilde ifade etti. Şunu da söyleyeyim.